Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizlere Didim, Mavişehir, Mersindere Mahallesi'nde denize sadece 200 metre mesafede olan 4+1 ayrı mutfaklı, ebeveyn banyolu tam olarak köşe konumda bir villamızın, 01 villamızın tanıtımını yapmak için geldik arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir ön taraftaki bahçe alanımıza bakalım. Yan tarafımızda otopark girişimiz de var. Oradan da bahsederiz. Burada bu çam ağaçları gerçekten çok güzel oluyor. Neden güzel oluyor? Şu an küçük. Bu dışarıyla bizim birazcık bağlantımızı en azından hafifletiyor. Bunlar büyüdüğü zaman çok güzel oluyor. Ekstra böyle bir korkulukları yükseltip çim çit yapmanıza gerek kalmıyor. İyice hapishane gibi oturmuyorsunuz o zaman. Ağaçlar gayet yeterli oluyor. Bir de serinlik de getiriyor zaten. Bahçe alanımız gayet yeterli derecede var arkadaşlar. Bir de ekstradan zaten yan tarafa da yapmışlar. Şöyle gel istersen. Peyzaj alanımız güzel. Mesela burayı bahçeyle uğraşmayı seven bir abimiz, ablamız olacak olursa eğer buradaki mesela çimleri kaldırıp buraya güzel bir toprak da ekebilir. İşte ne bileyim burada domates, salatalık, nane, maydanoz bunları da ekebilir. Bahçeyle uğraşılabilecek bir alana sahip. Burada iki tane kiler depo alanımız var arkadaşlar. Otopark girişimiz de burası. İlk girdiğimiz taraf yaya girişimizdi. Kuzey cephesinden giriyorduk. Burada köşe konumda olmasının avantajı da şu. İki tarafı da yol. Bu da bizim batı cepheli tarafımız. Buradan da otopark girişimiz var. Arabanızı buraya koyabilirsiniz rahatlıkla. Zaten burada bir taş döşeme yapılmış. Gerçekten çok da hoş olmuş. Güzel bir meyil de verilmiş. Rahatlıkla girip çıkabilirsiniz. İsterseniz burada bir üstüne pergole yapabilirsiniz. Aracınız gölgede de kalabilir. Ama zaten görüyorsunuz şu an gölge. Akşamüstü saatlerinden sonra burası zaten full gölge olacaktır. Sadece öğlen 2'ye kadar falan güneş alır. Burada da güzel yapmışlar değil mi? Böyle güzel bir yürüme yolu olmuş. Gayet güzel. Giriş tarafında duvara taş kaplama yapmışlar. Gerçekten gayet şık olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi evin içini gezelim. Gel kardeşim sen böyle bu şekilde.
Giriş tarafımızda arkadaşlar hemen böyle bir küçük bir holümüz var. Ama alt katta mesela şu olay çok güzel. Gir göster istersen sen, ikimiz girmeyelim. İçerisi dar çünkü. Giriş katında banyo var arkadaşlar. Bir de şimdi bizim alışmış olduğumuz bir merdiven altı lavabo sistemi var Didim'de. Bu sistem burada uygulanmamış. Tamamen kare. Güzel bir banyo alanı yapılmış. Hemen girişte sol tarafımızda ayrı mutfağımız var. Bu arada evin komple her yeri otomatik panjur. Uzaktan otomatik. Uzaktan kumandalı otomatik panjur. Tüm sineklikleri yapılmış. Bir de fark ettiyseniz hiç ses gelmiyor arkadaşlar. Yani sese de dikkat edin mesela. Şu anda çalışıyor. Çatır çutur hiç ses gelmiyor. Bu da camların kalitesinden kaynaklanıyor. Camı açtığımız zaman gelen sesi görüyorsunuz. Sinekliklerin hepsi takılı. Yani burada ekstra yapabileceğiniz herhangi bir masrafınız yok. Buradan veranda alanına da çıkabiliyoruz bu arada. Hatta direkt buradan çıkalım, gösterelim size. Salondan da çıkabiliyorsunuz, mutfaktan da çıkabiliyorsunuz. Mesela buranın en güzel olan tarafı sabah kahvaltınız burada muhteşem olacaktır. Mesela bayanlar için de gayet kolaylık olacaktır. Burada hemen mutfak alanında pişirmesini, hazırlamasını yapıp burada çok güzel bir kahvaltı keyfi yapabilirsiniz. Neden kahvaltı diyorum? Batı cepheli. Şimdi güneş o taraftan doğduğu için sabah burası komple gölge olacaktır. Burada rahatlıkla kalabilirsiniz. Mesela buraya bir pergole de yapabilir. Cam balkonla kapatılıp bir kış bahçesi haline de getirilebilir. Oraya kadar uzayan bir giriş katı balkonumuz, bir veranda alanımız mevcut. Hemen mutfağımızın yan tarafında da geniş, yani gerçekten geniş. Hani böyle geniş diyoruz ama yaklaşık 30 metrekare, belki de 35 metrekare civarında geniş, kullanışlı, yani tüm dizayna uygun, gayet güzel bir salon alanımız var. Burada zaten genişliğinden dolayı zaten düşünmüşler. Bir tane oraya, bir tane buraya televizyon alanı bırakmışlar. Yani istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Buraya da bırakmışlar. Priz alanları da gayet iyi. Burada takılmayan prizler var. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 10, yani sadece bir salonda 10 taneye yakın priz var arkadaşlar şu anda. Bu gayet iyi. Duvarlar, tavanları asma tavan yapmışlar. Spot aydınlatmalarla da güzel bir görünüm vermişler. Aralarında da led aydınlatması var. Gün ışığı rengi. Gün ışığı zaten gayet iyi.
Evet, alt katımızda dediğimiz gibi giriş yaptığımız zaman sağ tarafta bir banyo lavabomuz var. Kare. Sol tarafımızda ayrı bir mutfağımız var. Hemen ön tarafımızda da geniş bir salon alanımız var arkadaşlar. Burada da isterseniz çamaşır olarak da değerlendirebilirsiniz bu alanı. Şurayı bir gösterelim. Orada yer bırakılmış. Üst kata çıktığımızda arkadaşlar bizi 3 oda, bir ebeveyn banyolu yatak odası, bir tane de ortak kullanım banyo lavabo bekliyor. Hemen şuradan başlayalım sağ taraftan. Burayı yatak odası olarak tasarlamışlar. Burası da 15 metrekare civarında var. Buraya sen yine gel istersen göster. Çünkü ikimiz sıkışırız orada. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim. Burada bir lavabo ve banyoyu koymuşlar. İçeri gir istersen. Buradan kapının arkasından da banyo alanını gösterelim. Duşakabinimiz de burada. Küçük, kullanışlı. Yani bir yatak odası için ideal bir banyo lavabo yapmışlar. Burada da ikinci odamız var. Bütün odalarda baştan aşağıya kadar hepsinde asma tavan kullanılmış zaten. Spot aydınlatmalarla beraber. Mesela buradaki sinekliklerin modelleri farklı. Şu şekilde açılıyor. Bu da gayet şık olmuş. Şuradan bir bakalım. Burası bizim ana caddemiz arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim aradan. Yani buradan önümüzden bütün dolmuşlar geçiyor. 10-15 dakikada bir. Hemen bizim arka tarafımız. Yani bulunduğumuz evin hemen bu tarafı 200 metre ilerisi sahil. Denize girebileceğiniz sahil alanı mevcut orada da. Denize çok yakın dediğimiz gibi. Köşe konumda olması da avantaj tabii ki de. Bütün odalarda otomatik panjur mevcut arkadaşlar. Kapılar olsun, pencereler olsun, bütün hepsine koymuşlar. Burada da ikinci katımızın üçüncü odasındayız. Yine aynı şekilde televizyon ünitesi yeri hazır. Burada bir tane balkonumuz var. İnce, uzun bir balkon. Çamaşır için değerlendirilebilir.
Üst kata çıkacak olursak, üst katta da geniş bir teras alanı, bir adet de oturma odasıyla yine ortak kullanım, banyo, lavabo. Hemen buradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar sıfır, sıfır olduğu için mesela duşakabin takılmadı burada. Gelecek, takılacak. Yani bunları dert etmenize gerek yok. Çünkü müteahhit firma bütün her şeyini eksiksiz bir şekilde tamamlıyor. Bu dolabın üstüne mermer koymuşlar. Çok şık olmuş. Bununla uydurmuşlar onu. Güzel bir tasarım yapmışlar. Bir de şöyle bir güzelliği var, çift terasınız var. Az önce aşağıda bahsettiğim gibi. Yani hem batı cepheli hem doğu cepheli iki tane de iki ayrı teras koymuşlar. Komple büyük bir oda bırakmamışlar. Zaten mesela burası bile çoğu evin teras katından büyük zaten. Gayet kullanışlı. Mesela fark ettiyseniz tavan yüksekliği de gayet iyi durumda. Tabii bu alçalmak zorunda. Yoksa belediyeden izin alamazsınız. Ama şimdi bazı yerlere giriyoruz. Artık o evin yapısından kaynaklanıyor. Şu şekilde tamamen yanlamasına iniyor. Öyle olduğu zaman uzun boylu insanlar pek de rahat edemiyor. Şimdi burada geniş, yüksek bir tavana sahibiz. O yüzden ferah. Bu birinci terasımız arkadaşlar. Üstü kapalı. Herhangi bir pergole yapmanıza gerek yok. Sadece yapmak isterseniz cam balkon çevirebilirsiniz. Bu bizim batı cephemiz. Yani ana yol cephesi. Bir de bir diğer terasımız var. O terasımız zaten mükemmel. Şimdi çıktığımız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani buraya çıktığımız zaman direkt deniz ayaklarımızın altında diyebiliriz. Hemen 200 metre ilerimiz zaten Mavişehir sahili. Ön tarafımızda denize girebiliyoruz. Sol tarafımızda denize girebileceğimiz yerler var. Hemen bir sonraki plajımız Denizli Öğretmenler sitesi, Huzur Sahil sitesi, Büyük Anadolu Otel'in ön tarafı diye gidiyor arkadaşlar. Yani denize 200 metre mesafemiz var. Terastan müthiş bir deniz manzaramız var. Ben olsam burayı kapatırım cam balkonla. Burada kışın deniz keyfi mesela çok da güzel olur. Evet arkadaşlar, evimizi izlediniz, gördünüz. Muhteşem bir deniz manzaralı, 4+1, ayrı mutfaklı, otomatik panjurlu, sıfır, köşe konumda bir villa sahibi olabilirsiniz.
Fiyatımız 4,5 milyon TL'dir arkadaşlar. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımızı takip edip beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Oranın.